Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Elimizde bu maç Alice var. Kendisi revamp yedi arkadaşlar. Birçok değişiklik olmuş. Eskiden enerji mi? Yok pardon, mana sorunu vardı değil mi? Evet. Mana sorunu vardı. Yani belli bir düzeyden sonra manası yetişmiyordu. Mavi aldıktan sonra rahatlayabiliyordu ancak. Şu anda mana sorunu yok diye biliyorum. Oyuna girince birlikte inceleyeceğiz. Evet, mana sorunumuz yok. Aynı ilk becerimiz değişmemiş. Bu şekilde ışınlanabiliyoruz. Buna altına iki tane kırmızı bar eklemişler. Yani bu bar dolduğunda ekstra hasar vuruyor. Güzel oluyor. Ve o sürede iyi bir can çekebiliyor.
Oh, how I've missed the sweet aroma of life's nectar.
Ultisi çok değişmiş. Geniş bir alana vuruyor. İkinci skill'i bir güzelleşmiş. Slow atıyor. Yani zaten Alice çok güçlüydü. Güçlü olmasının yanı sıra daha da güçlendirmişler. Misillemeli bir Alice'i zaten kesemiyorduk arkadaşlar, biliyorsunuz. Bayağı bir uğraştırıyordu. Düz vuruş mesafesinde bir küçüklük olmuş. Onu görüyorum şu anda.
Listen, your heart is beating
Eskiden daha geniş bir alana vuruyordu. Gördüğünüz gibi bir tane barımızı doldurduk.
The darkness lingers.
Bu düz vuruşlu dolmuyor büyük ihtimalle. Vurdum vurdum dolmadı ama ilk skillimizi bir minyona, bir canavara veya bir rakibe tutturduğumuzda altımızda bir tane bar doluyor.
Crimson embrace.
Sonra o bar dolduktan sonra ekstra can çalabiliyor. Şöyle şuradan şunu önerelim. Cici bize karşı güçlü arkadaşlar. Niye güçlü? Sürekli hasar vuruyor.
Each and every drop of your blood belongs to me.
Bu arada becerileri çok çabuk dönüyor ha. Bak gördünüz mü? Açıldı. Bu şekilde belli bir süreliğine can çekip sürekli hasar uyguluyor rakibe. İkinci skill eskiden CC atıyordu. Şu an yavaşlama atıyor. Ultisi de bu bar dolduğunda, bütün bu becerileri tutturduğunuzda deli gibi hasar ve can çalmaya başlıyor arkadaşlar. Güzel olmuş yani. Misillemeyi normalde sevmem ama bu kahramana başka bir şey gitmiyor maalesef. Şöyle bir 4 olsak gideceğim fight'ları daha iyi göstereceğim size bunu ama.
Crimson embrace.
İki beceriden sonra böyle bir can çalma olması güzel. Yani şunu demek istiyor sana: kahin al. Kahin al kardeşim. Bunu diyor bildiğin.
Are you lost, little lamb?
Tosbağdalar o zaman. Herhangi bir şekilde oradan görüntü gelmedi. Çok güzel.
Bow before the Queen of Blood.
Devam, devam, devam.
Çok güzel. Burayı 10 numara taşıdık. Hemen şöyle farmımızı da iteceğiz.
Bathe in blood.
Can çekelim biraz.
More.
Gusion'un gelme şansı yüksek şu anda. O yüzden hemen kaçacağım. Şuradan kapatmak isteyebilir. O yüzden bayağı bir geri koşalım. Dümenden solo kill yemeyelim.
All who lust for power will find themselves at
Burası güvenli alan. Aynen öyle gelmiş. Harita takip eden bir suikastçı oldum mu karşıda affetmez arkadaşlar. O yüzden o tarz pozisyonlardan hemen kaçacaksınız. Bu arada videoya beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala abone değilseniz abone de olarak hem destek verebilirsiniz hem de bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Çünkü bazen saat değişiklikleri olsun vesaire konular olsun bildirim alamayabilirsiniz.
Even your blood can't wait.
Eskiden şey vardı.
Crimson embrace.
Abone ol tuşunun yanında bir tane zil gibi bir şey vardı. Hala var mı bilmiyorum.
We are all driven by our desires, aren't we, darling?
Onu açtığınızda ekstra bildirim yollayabiliyordu. Algoritma bazen değişebiliyor. Ondan kaynaklı.
Drown in the crimson abyss.
Sende varsa bizde de var lan misilleme. Artist.
How delectable.
Ayaz'la başlıyor bu arada. Bizim bu bitti. Şunu da çevirelim hemen.
Look at me, darling. Am I that frightening? Crimson embrace.
Ama bir bakıma dengeli olmuş. Yani eskiden ultisi sınırsızdı biliyorsunuz. Devamlı açabiliyordunuz. Şu an ultisi güçlendirilmiş ama bir bekleme süresi eklenmiş. Yani tamam biz bunu güçlendirdik ama öyle kabadayılık yapma demiş oyun bize.
The empire.
Nasıl bende kalmadı o?
I crave more. Crimson embrace.
Adamın ismi Talan 34. İsim değil mi lan Talan?
Ah, a dark offer. Bow before the Queen of Blood. Satisfy my thirst.
Hay Allah'ım Angela ya. Lan ne güzel kapışıyoruz biz.
Embrace.
Öldü galiba. Ölmedi.
Darkness lingers.
Güzel.
What a life before.
Harika.
Are you lost, little?
To lamb. Solo kill. Bathe in blood. Enjoy your last moments.
Kus nerede? Tamam, gördük Gus'u.
Bathe in blood.
Cahid'i de gördüm ama gözümden kaçmadı. Bakalım gelecek mi?
Drown in the crimson abyss.
Kaç! Kaçamıyorum.
Oh,
<laughs> Puh! Angela gibi ya. Vallahi illallah ettirdi beni he. Fokus attığımın adamın içinde beliriyor. Yırtık dondan çıkar gibi çıkıveriyor öyle. Bize birazcık daha hasar gider mi? Aslında gider ama. Ya çekelim ya. Daha fazla can çalarız.
their resistance only sweetens the doom. Been destroyed. Godlike. Instant kill. That was amazing. Launch attack. Killing spree. Bathe in blood.
Hemen şöyle kuleyi açabilirsem çok güzel olacak. Ki açarım gibi duruyor.
Right. Launch attack.
Duvarı deldin kardeşim.
Bow before the Queen of Blood. Ult is not ready. Bathe in blood. The darkness lingers. You have been slain. So,
Oğlum ya niye ölmüyorsun ya? Öl artık lan. Ana dünyaları vurdum herife ya. Şimdi agalar bir tane parlayan asa çekelim. Ayaz'da falan işimiz olmaz bizim.
my desires deepen.
Bununla uğraşmayacağım artık ya. İlla buna bir destek geliyor. Zaten ölmüyor. Bir de biri çıkınca arkasından iyice ölümsüz kesiliyor başımıza.
Your blood.
Gideceğim diğer kırılganlara çökeceğim ben.
Crimson embrace. Bathe in blood.
Eskiden bunun yük mevzusu da vardı, artık yok.
Bathe in blood. Bathe in blood. Enjoy your last moments. Crimson embrace. Bathe in blood. Each and every drop of your blood.
Şimdi buna oynayacağız mı kral? Nereye gidiyoruz?
Crimson embrace. Your blood.
Oğlum hayırdır ya?
Crimson abyss.
Ya.
Legendary.
Lan bu nereden çıktı?
Great play.
Sürekli gökten birileri düşüyor.
Team destroyed a turret.
Oyuna bulut eklediler ya. Vallahi yağmur gibi düşüyorlar sürekli.
Team destroyed a turret.
Darkness is closing in on the Empire.
Mega kill.
Evet, MS'imiz var. Niye böyle oldu şimdi? Düzeldi gibi.
The darkness lingers. Bathe in blood.
Initiate retreat. Initiate retreat.
Listen. Your heart is beating for me. Satisfy my thirst.
Shut down.
Bow before the Queen of Blood.
You have slain an enemy.
Poor thing.
E kanka vursanız adamlara. Canı niye diyeyim ya?
Ally has legendary.
I'm parched with boredom.
Bize kim çok vuruyor? Bu AD'ler çok vurmaya başlamış. Ama bu arada kış tacı çok güzel olur bence. Alalım.
Solo kill. Your team destroyed a turret.
Hard Tuğçe ya.
Their resistance only sweetens the flavor.
Initiate retreat. Follow Lord. Follow Lord.
Crimson embrace.
Şimdi arkadaşlar, bu kış tacı da bitti mi bize çok ilaç gibi gelecek bence.
Bathe in blood.
Bak kahin dağlık daha iyi can çalıyor artık.
Drown in the crimson of
Uf, güzel girdim be.
Slain an enemy.
Orada mesela kar sopan bitmiş olsaydı var ya, üf, siz düşünün artık. Aha bitti.
We are all living aren't we, darling?
Çok güzel.
Team destroyed a turret.
Bow before the Queen of Blood.
Lan! <laughs> Ne oldu öyle? <laughs> Eski Alice'e gitti benim kafam. <laughs> Ay Allah'ım ya. Ulti basıyorum, bir şeyler basıyorum, üstüne kar sopası basıyorum. Beceriler gitmiş, haberim yok. Eski Alice'de ulti açıkken basıyorduk ya kar sopasını. Aklım oraya gitti. Neyse. Güzel olmuş arkadaşlar Alice. Alın alın oynayın. Muhtemelen banlanır ama yani yüksek liglerde iyi bir Alice oyuncusu büyük iş yapabilir. Öyle söyleyeyim. Bunun arkasına bir maç daha ekleyeyim. Bir sonraki maçta iyi seyirler. Arkadaşlar ikinci maçtan tekrardan selamlar. Gusion aldım. Rakibe gidebileceğini düşündüm. Zaten bayağı bir kırılgan piklemişler. Kesemeyeceğimiz bir pik yok. Hala Efsane Ligi'ndeyiz. Ağır ağır kasıyorum yine bu sezon. Çünkü bir anda kastığım zaman her sezon anlatıyorum bunu. Maç bulmuyor arkadaşlar. O yüzden bir süreliğine basit maçlar da gelebilir. Zor hard maçlar da gelebilir. Bunun sözünü şimdiden veremeyeceğim. Efsane Ligi'nde sağ solu belli olmuyor oyunların çünkü. Gerçekten karşımıza düşük seviyeli oyuncular geldiğinde basit bir maç oluyor. 15-20 kill alıyorum böyle. Ama aynı denkteki oyuncularla denk geldiğimizde yine bir hard maç dönecektir. Lakin bunu ben seçemediğim için bakıyoruz artık maçına göre. Yani gün boyu oturup da video çekmeyi istemiyorum açıkçası. Zaten 9 yıldır oynadığım bir oyun olduğu için artık o eski neşem olmuyor oyunda. İşte günde 4-5 maçta videomu çekip çıkıyorum genelde. Gireyim lig kasayım, şunu kasayım, bunu kasayım muhabbetine kalmıyorum artık. Yani eskisi gibi günde 10-15 maç oynuyor olsaydım çok daha değişik maçlar belki denk gelebilirdi. Yine de çok sanmam ama belki o da. Genelde bizim kendi dengimizdeki oyuncular sezonun sonlarında ve sezonun başlarında sıralıya fazla girmezler. Eğer bir kahraman kasma düşünceleri yoksa. Ki ben de bunu destekliyorum. Girilmemesi lazım. Gerçekten çok sinir bozucu olabiliyor. Bu tip oyuncular genelde klasik takılır, kulüp takılır, keyfine bakar. Azıcık böyle millet yükselmeye başladı mı o zaman girerler. Bu arada buraya 4 değilim ama oynar mıyız ya? Doğru komboyla yaklaşırsak oynardık ama çıkmıyor adam. Çengo ne yapıyor? Saldırı hızı mı kasıyor acaba? Üste kanka oynayabiliriz. Bak şuraya bir pusu. Oo iyi fiske lan, aferin. Öyle bir vakitte bastı ki. Fiske atar mı? Atmadı okey. Atsaydı attıktan sonra gidecektim üstüne, atmadı eleman.
Superb tanking.
Nerede kanka o? Şey bu biraz ya, uğraştırır ama. Okey, berbat bir Q, istediğim yere gitmedi. Ya çocuk güzel girdi de. Şu an girersem sıkıntı. Atlas'cığım adamlar önümde var, vermiyorsun görüş. Şurada Franco var. Sapağa bak sen ya. Ulti vardır o Franco'da, dikkat edelim. Yırt oğlum. Helalsin. Onu istiyorum. Alırım. Atladı lan. Ölmüyor bacanak adam, yapacak bir şey yok. Allah ölmüyor. Aşağı kayacağım ya. Hana bir de hani <laughs> uğraştırdığı için gidesim gelmedi. Esmer <laughs> daha mantıklı geldi de. Neyse. Ölmeyen ana Hanabiler artık illallah getirdi değil mi? Kalkanları bitmiyor. Güzel. Şurayı basabilir abi onu. Aynen öyle. Aa, buraya da geliyorlar. Franco şu an orada. Ya bizim midimiz midi tutmayacaksa niye midde oynuyor? Bu çocuk ne yapıyor ya? Tospa'ya girelim.
Solo kill.
Çok güzel. Burayı campleyelim bakalım. Gelir büyük ihtimalle Franco falan. Keseriz yani gelirlerse. Ben aşağıdan şüphelendim ya. Buraya Amon gelecek bence. Güzel. Gel şöyle geri. Arlot'a biraz desteğe gitsek iyi olacak. Altı açtık zaten. Yavaştan çökelim oraya doğru.
Understood.
Ah lan, o tutsaydı var ya change'e. Devam edelim bence. Şu an ulti tuşunu kırıyor bu arada. Üstüne gideceğim diye. Güzel. Vallahi kankalar smite'ım yok ona göre yani. Kimde kalırsa kalsın artık. Bende kaldı, güzel. Çok güzel tutmuş lan çocuk.
Superb tanking. Superb damage. That was amazing.
That was amazing. Çok güzel. Biraz CC yedim içeride, tam istediğimi yapamadım ama olsun.
Destroyed a turret. Team destroyed a turret.
Minyonlar burayı açar. Job alalım. Job'un ani hasarı güzel oluyor bayağı.
<laughs> Çok zor bir killdi.
Superb tanking! That was amazing!
Lan gitmiyor.
Brilliant tanking! Great play!
Şunu kesip çıkamam mı acaba? Çok içimde kaldı yani onu kesemeyince.
Ult is ready. Request backup. Ult is ready.
Çok güzel. Hemen bir lord çatlatalım ya. Güzel kanka, sen vur buraya, ben seni kollayacağım. Sen de o lan, kule bende. Ana! <laughs> Okey. Abi bu bıçakları ben niye çekemiyorum ya? Kaçamadım, olmadı be. Olsun. Yapacak bir şey yok. Es kankam. Herkes gayet güzelce oynadı valla. En sevdiğim maç tipi.
Victory!
MVP kaçırmışız ha. Olsun. Güzel arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.